Farklı ülkelerde yaşayan 5000 Süryani Mardin'de bir araya geldi. Midyat ilçesinde bulunan 1700 yıllık MorGabriel Manastırı'nda ayin yapıldı, yemek dağıtıldı.
Farklı ülkelerden gelip Mardin'de buluştular. Tarihi manastırda ayin yaptılar. Mardin'in Midyat ilçesi 5000 Süryani'ye ev sahipliği yaptı. İlçede bulunan 1700 yıllık MorGabriel Manastırı'nda ayin düzenlendi.
Çok güzel bir atmosfer. Burada da ve Tur Abdin'de ve Türkiye'de çok rahatız bu dönemde. İşiden sonra, pandemiden sonra çok güzel bir etkinlik oldu. Çok rahat bir zaman geçiriyoruz. Allah devletimizi, hükümetimizi korusun.
Ayine dünyanın dört bir yanında yaşayan Süryaniler katıldı. 1200 azizin mezarlarına da ev sahipliği yapan MorGabriel Manastırı'nda dualar edildi.
Her sene geliyoruz bu gün için. Ama kaç 4 senede olmadı yani bu hastalığı sebebiyle. Şimdi çok insanlar gelmiş buraya. Yani çok sevindik. Hep bütün arkadaşları gördük.
Grup geldik buraya 50 kişi. O geldik Kurban MorGabriel şahro için. Çok güzel, çok iyi. İnşallah her sene burada olursa. Maşallah millet çok. Vatanımıza çok özledik.
Ayinin ardından tarihi manastırda katılımcılara yemek ikramında da bulunuldu.